Birisi de Hint kınası yaptırmak. Sen faydalandın, başkaları da mı <laughs> faydalanmasın? Bunu yok yok, ben yaptırmayacağım Feride.
Sizi çek. Ha.
Seni ön... Evet, çölde safariye geldiyseniz burada yapabileceğiniz ücretsiz <laughs> olan aktivitelerden birisi de Hint kınası yaptırmak. Evet, Feride Hint kınası yaptırıyor şu anda.
Thank you so much.
That's it.
Yes.
Feride, make it bigger.
No, bigger is money. <laughs> Yes, eh, bigger money.
Yok kız, değil. Ha, bigger ücretliymiş. Hadi bakalım.
Evet. <laughs> Hadi gelin sizi de çekelim.
Kız. Ya. Haydi bakalım.
Give me.
Huu.
Sizi çek.
<laughs> Yok yok, ben yaptırmayacağım Feride.
Ha.
Seni önden attım ki sen yaptır diye. Öbür tarafta şöyle e, seçebiliyorsunuz. Başak'cığım, sana da söylemiş olayım buradan. Eğer kendin model seçersen ücretli ama kadına direkt küçük bir şey yaptırmak istiyorum dersen Feride'ninki gibi oluyor. Evet, görebilirsiniz. Bu da ücretsiz. Uuu. Evet, Hint kınası da böyle bir aktivite. Eventimiz bu şekilde. Burada İngilizce bu şekilde. Yani hani hiçbir şey bilmeden de anlaşabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Big mi, small mu, money, it takes, that's it. Yani bu kadar böyle diyalog kurabiliyorlar. Burada ücretsiz yemekleriniz var. Evet, Feride elinin fotoğrafını çekiyor. Siz de böyle Hint kınası yaptırıp <laughs> fotoğrafınızı çekebilirsiniz.
Beni her yerde yakalıyorsunuz.
Burada akşam gösteri olacak. Çöl gösterisi. Heyecanlı mısın Feride?
Çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Bir de çok acıktım.
Kafandakini beğendin mi?
Çok çıkarmasını istemiyorum. <laughs> Okula böyle gideceğim.
<laughs> Orada e, ileride zaten ücretsiz olarak çay kahve alabiliyorsunuz. Ay, Arap kostümlerini de buradan alabilirsiniz. Evet, sıra şimdi Başak'a gelmiş durumda. Başak, Hint kınası mı yaptırıyorsun?
Evet.
Evet, böyle gösterebiliriz.
Thank you so much.
Bu kadar bitti Başak.
Şimdi sıra Enis.
Evet, Başak'ın Fransız arkadaşı gördüğünüz üzere. Kimse ücret ödemek istemiyor gördüğünüz gibi.
Ne oldu? Niye söyledin?
Öğrenciler de bilsin Başak. Sen faydalandın, başkaları da mı <laughs> faydalanmasın?
Ama evet.
Bunu mu istiyorsun Başak?
Haklısınız. Evet, ben genelde böyle şeyler isterim. Kınamı mahvettim.
Evet, Başak kınasını şu anda mahvetti. Heyecanlanmaması gerekiyordu. Başak dokunma bence, yeter. Yeter ya, güzel bence hala. Bakalım siz yorumlayın, aşağıda yorumlara yazın. Başak sizce kınasını mahvetti mi? Yoksa ortaya güzel bir şey çıkabilir mi? Hala umudunuz var mı? Evet, Başak'a baktığınız zaman.
Galiba.
<laughs> Diyor ki kadın haram etti galiba.
Evet, çünkü bana sürekli şey paralı modelleri önerdi, sana ellerin çok güzel yakışır dercesine. Ben kabul etmeyince.
Başak bunu söyledi mi? Bu senin <laughs> hayal gücün müydü? Çok merak ediyorum.
Bu minvalde bir şeyler söyledi gözleriyle.
<laughs> Gözleriyle söyledi. Evet, göster bakalım eline ne yakışmış. Görelim. Evet, ellerin çok güzel Başak.
Teşekkür ederim.
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for